Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konu kıytırık bir şey. Niye kıytırık bir şey? Çünkü Türk siyasetinden bahsediyoruz. Türk siyaseti deyince aklınıza tek şu gelsin. Kıytırık bir şey. Çünkü Türk siyasetçileri genelde bir şey yapamazlar. Tek olayları şudur. Biz haklı olalım. Tartışırlarken onları izleyin. Televizyon programlarında, YouTube programlarında, şimdi YouTube'a da geldiler. Orayı kirletmemişler de bir orası kaldı. YouTube'a da geldiler. Tek dertleri şudur. Ben haklı olayım. Biz haklıyız. Biz, biz sabaha kadar haklıyız. Sabaha kadar Allah belanızı versin. Konu ne? Konu şu. Hazır oy kitleleri. Biz de siyasetçiler seçmene her zaman siz değerlisiniz, sizin fikirleriniz değerli, sizin fikirlerinize önem veriyoruz derler. Çok güzel bir ee, ambalaj. İçerik böyle mi? Hayır. İçerik şu. Oy verdim mi? Vermedim. Bundan dolayısıyla siyasetçilerin gözünde seçmen özellikle Türkiye'de ayrılıyor. Hazır kategoriler var. Bu hazır kategorilerin üzerine oyna. Nedir? Temelde sağ ve sol, öğrenci, işçi. Yani hazır oy kitleleri. Öğrenci gelecek nesili temsil eder. Siyasi fikirleri vardır. Keskin konuş, kesin konuşurlar ama değişirler. Çünkü iş hayatına girmemiş. İşçi en büyük kütledir. Çünkü bu ülkenin yüzde kırkı işçi. Ondan sonra sağ ve sol işçiler de ayrılır. Şimdi bu sağ ve sol kesimi yani baktığın zaman dört tane hazır oy kitlesi var. Öğrenci, işçi, sağcı, solcu. Solcular ayrılıyor abi. Kitap okumuşu okumamış. Sağcılar Türkiye'de ee, şöyle ayrılıyor. Sağcı dediğin zaman Türkiye'de bir tek sağcı olmuyor. Bunun kategorileri var. Merkez sağ, sağ, muhafazakar, dindar. Bunlara da oynuyorsun. Tamam mı? Bunlara da bir güzel oynadığın zaman oradan da bir şey geliyor sana. İşte aşırı sağcılar ve Erbakan cephesinden gelenler. Ee, siyasal İslamcılar Erdoğan cephesi. Sağ cephe, sağ cenah biraz daha merkez sağa kayan. Bu kimdi? Kadın ablamız vardı ya. Asena.
Ha,
Kimdi bu ya? Kimdi o kadın ya şu anki gündemde? İyi Parti'nin lideri. İyi Parti'nin lideri var ya, şu güzel giyinen bir ablamız var böyle. Kimdi o kadın ya? O abla işte.
Mesela şu anda Türkiye'de önümüzde belediye seçimleri var. Belediye seçimlerinde ben bir sürpriz bekliyorum. Niye? Çünkü şöyle bir şey. Normalde sağ partiye veren bir seçmen kalkıp da başka bir sol partiye oy vermiyor. Sağ partiden gitti, gene sağ partiye oy veriyor. Mesela Meral Akşener. Meral Akşener çok fazla oy aldı. Niye? Çünkü A K P sağ cenah, A K P'nin oyları şeye gitti. Meral Akşener'e gitti. Yine sağ. Ama belediye seçimlerinde, belediye seçimleri halkın cevabını net verdiği bir şey. Belediye seçimlerinde sağdaki oy sola gider. Mesela A K P yirmi yıl sonra iki büyük belediyeyi kaybetti. İstanbul'u kaybetti, Ankara'yı kaybetti. Çok büyük bir kayıp ve büyük bir şok. Tayyip Erdoğan da şu an zaten İstanbul'u kazanmaya, kazanmak için çok büyük bir atılımlar. Yani şu an A K P'nin içinde kalmış en karizmatik lider Fatma Şahin. Fatma Şahin'i düşünüyor. Olur. Süleyman Soylu, Süleyman Soylu, Soylu olamaz. Niye? Çünkü Süleyman Soylu'nun magazin tarafı çok yüksek. Yani özellikle Sedat Peker'den dolayısıyla magazin tarafı çok yüksek. Sağ cenah bunu kabul etmez. Ama Fatma Şahin başarılı bir belediye geçmişi var. Antep'te sanayileşme, atılım, hayvanat bahçesi, hayvan hakları, yani her kesime hitap edebilen birisi. Hitabeti, karizmatik lideri iyi. Yani ben Fatma Şahin'i bekliyorum. Bundan dolayısıyla bu seçimlerde, belediye seçimlerinde ben A K P'nin büyük bir oy kaybedeceğini, C H P'nin de büyük bir oy kazanacağını bekliyorum. Sebebi halkın se-, genel seçimlerden sonra bir istediği olmadı. Ekonomik iyileşme olmadı ve bu sağ cenah burada bir, e, şey yapacak. Cezalandıracak. Sonuca geldiğin zaman sonuçta her zaman şunu görürsün. Hazır oy kitleleri var. Dört tane. Öğrenci, işçi, memur, sağcı, solcu. Bunların üzerine oyna. Bunların üzerinden ne kapıyorsa. Zaten Türk siyasetinde altı yüz tane milletvekili var. altı tane fikir yok. Tek dertleri biz haklı olalım. Başka da bir şey yok. Hani bunun üzerine eklenilebilir, konuşulabilir. Ben bu konuyu daha da uzatabilirim. Ama canınız sıkılır. Demek istediğim bu dört tane, beş tane kategori var işte. Bunların üzerine oyna. Buradan ne alabilirsin? Sonuçta bunlar Türk siyasetçisi ve hiçbir halta yaradıkları da yok. Zaten bir halta yarasalardı memleket şu an bu halde olmazdı. altı yüz tane milletvekilinin olduğu yerde altı tane fikir yok. Bunları yolluyorsun meclise. Diyorsun ki memleketin sorununa çözüm üret. Yani senin görevin kaldırım yapmak değil.
Soru, görevin memleketin sorununa çözüm üretmek. altı yüz tane milletvekili var. altı tane fikir yok. Hani ne işe yararsınız? Hiçbir işe yaradıkları da yok. Ama bunu memlekete o kadar güzel pazarlıyorlar. O kadar güzel sunuyorlar. Reklam, televizyon, sosyal medya, Facebook, özellikle YouTube'daki minimalist reklamlar. Şu an partilerin reklam propagandalarında şu var. Mesela sen diyelim YouTube'dan bir magazin şeyi takip ediyorsun. Onunla ilgili sana reklam geliyor. Buna minimalist yakalama deniyorlar. O kadar başarılılar ki ama sonuç onlar kazanıyor, halk kaybediyor. İşte sebebi bu adamların çok güzel kayığını yürütme yolunu bilmeleri, kitlelerini bilmeleri, hedef kitlelerini bilmeleri, hedef kitlelerinden nasıl verim alacağını bilmeleri. Dikkat edin, size YouTube'dan, Facebook'tan çıkan seçim e, propagandalarında senin iyi olduğun ve en çok takip ettiğin ne var? Kadın sanatçı, kadın şovmen ya da e, bir YouTuber onun görüşlerini sunar, oradan seni kapar. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Yani adamlar işini iyi biliyor. Bizim halk cahil, sorun halkta. Kapatmış.